Arkadaşlar merhaba. Skor Hanesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ben nasıl iki buçuk üst oynuyorum, iki buçuk üst maçları nasıl vuruyorum onları anlatacağım arkadaşlar. Ee, siz de gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz, kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, tabii yüzde yüz diye bir şey yok. Genelde gelen oranlar. O yüzden e, yüzde yüz demiyoruz ama yüzde doksan her türlü geliyor arkadaşlar. Her türlü kazanıyoruz. Ee, ben kazanmadığım şeyi, bilmediğim şeyi sizlere anlatmıyorum. Güvenmediğim maçı, oynamadığım maçı, kendim oynamadığım maçları sizlere vermiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten kupon olarak paylaşıyorum. Ee, kendi kuponumu da paylaşıyorum arkadaşlar sizlere. Ben kazanıyorsam siz de kazanıyorsunuz. Ee, ona göre oynayın arkadaşlar. Ee, öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Ee, destek olalım, birlikte büyünelim, birlikte kazanalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öncelikle bu maç e, Arsenal Aston Villa maçı. E, bu maçı bu oranları fark etmemiştim. E, maç başladıktan sonra maç oynarken canlıdan iki buçuk üstü aldım. Bu oranı fark ettikten sonra ve kazandım arkadaşlar. Siz de gönül rahatlığıyla bu oranları gördükten sonra e, ve anlatacağım şekilde oynayıp kazanabilirsiniz. Öncelikle birden birin oranına bakıyoruz. E, birden birin oranı gördüğünüz gibi Arsenal'da bir doksan üç açılmış. Bizim bakmamız gereken oran bir seksen ve iki oran aralığı. E, birden birin oranı bir seksen ve iki oran aralığındaysa e, ve ikiden ikinin oranı sekiz oran dokuz nokta elli oran aralığındaysa her türlü gönül rahatlığıyla iki buçuk üst oynayabiliriz arkadaşlar. iki buçuk üstünün oranına takılmayın. iki buçuk üstünün oranı isterse bir yirmi olsun, bir seksen, bir altmış, iki oran olsun. Ee, gönül rahatlığıyla iki buçuk üstü alabilirsiniz arkadaşlar. İkinci maçımız Go Ahead Groningen maçı. Gördüğünüz gibi bizim e, istediğimiz oran aralığında birden birin oranı bir seksen yedi açılmış, ikiden iki oranı dokuz otuz üç açılmış arkadaşlar. Bizim istediğimiz oran neydi? birden bir, bir seksen ve iki nokta sıfır oran olması lazım. ikiden iki, sekiz oran ve dokuz nokta elli oran olması lazım arkadaşlar. Bu şekilde bu oranları gördüğünüzde e, dediğim gibi iki buçuk üstün oranına bakmadan oynayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki yüzde yüz diye bir şey yok ama yüzde doksan genelde başarı bir şekilde geliyor. Ee, siz de bu oranları gördüğünüzde gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü maçımız Stuttgart Freiburg maçı arkadaşlar. Ee, Stuttgart dün dört sıfır yendi. İyi bir maç oynadı. Ee, birden bir oranı bir doksan sekiz açılmış. Sınırda açılmış. ikiden iki oranı sekiz on açılmış. Ee, ikisi de gördüğünüz gibi sınırda açılmış. Bizim istediğimiz oran birden bir. Ee, bir seksen iki oran aralığı, ikiden iki sekiz oran dokuz nokta elli oran aralığı arkadaşlar. E, tabii bu oranlara bakarken maçın oynanmasına son e, yirmi dakika kala falan baksanız oranlar değişmeden böyle oranları yakaladığınızda oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bak e, aslında geri çekmişler millet oynamasın diye sınırda açmışlar. Maç dört sıfır çok rahat bir şekilde gelmiş. Ve fark ettiğiniz gibi bu oranlarda genelde ev sahibi kazanmış arkadaşlar. Bu oranın tersi oldu mu? Mesela ikiden iki, bir seksen iki oran oldu mu? birden bir, sekiz, dokuz elli oran oldu mu? Bu oranlara oynamayın arkadaşlar. Benim oyun anlattığım sadece ev sahibi için. birden bir, bir seksen, iki nokta sıfır oran aralığı, ikiden iki, sekiz oran, dokuz nokta elli oran aralığı arkadaşlar. Oranları bu şekilde gördüğünüzde iki buçuk üstü oranına bakmadan e, rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla alabilirsiniz arkadaşlar. yüzde yüz denen bir şey yok. Dediğim gibi her defasında söylüyorum. E, iddiada yüzde yüz diye bir şey yok. E, bir sıfır iki oran, hiç oran açılmamış maçlar bile yatıyor. E, biz sade analiz yapıyoruz. E, her gün oran değişiyor. Değişik oran, değişik şike, değişik şeyler yapılıyor. Biz bunları takip edip sizlere sunmaya çalışıyoruz arkadaşlar. E, ben bu şekilde kazanıyorum. iki buçuk üstünü bu şekilde bunu buluyorum. E, videoya iyi beğeni, yorum ve like gelirse, e, kanalıma iyi abone olursa ben üç buçuk üst taktiği, iki buçuk üst taktiği bu şekilde bunları da paylaşacağım arkadaşlar. E, korner tercihlerini, korner videosu atmıştım. on yedi, on sekiz, on dokuz Ocak üç gün boyunca e, çoğu geldi. Oynayan arkadaşları tebrik ederim. Onların da istatistiğini, istatistiğini atacağım. E, sizlere paylaşacağım arkadaşlar. E, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. E, herkese iyi kazançlar diliyorum.